Selamlar arkadaşlar. Split geldi. Tabii ki Raze oynuyorum abi. Buranın tam ilacı olan ajan. Tamam. Sage'i de öldürdük. Tertemiz abi. Bu kadar basit. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ya yakın mesafe klasiği sevmiyorum. Sevmiyorum, sevmiyorum. Başka da bir şey demek istemiyorum ya. 5'ini alırdım orada. Ya var ya, bomba patlamasa alamayacağız. Zorla aldık he. Şöyle operatörle bir pikleyeyim de. Aa, sen kendini ne zannediyorsun anlamıyorum ki kanka. Bak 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 bak, sağda bak.
Oha.
Acaba ben kendimi ne zannediyorum? <laughs> Çok güzel ulti attı brimstone.
Hadi be.
Ulan be, nasıl alamadınız?
Postplant öne.
Tamam, bu okey. Başka var mı? Önümdesin. Gel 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 gel.
Ah canım kardeşim.
<laughs> Koparıyor bu beni brimstone ya. Böyle smoke'lar atıyor zaten, giremiyoruz. Şöyle secure secure giriyoruz. Bak burada birisi var mı? Tamam. Tamam. Güzel kurdu. Kurdu duvarını kardeşim benim. Olacaklardan habersiz.
At.
Olacaklardan habersiz. Sage nerede?
Anti at.
Sage nerede? Bak Sage de burada.
Yakın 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 yakın.
Burada, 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 burada. Kardeşlerim burada. Ha, birimi kaldırdı. Kendini bir göstersene kardeşim. Güzel kardeşim benim. Güzel kardeşim, başta göstersenize kendinizi.
Anladı galiba.
Hadi patla. Helal. O kadar temizdi ki böyle tereyağından kıl çeker gibi abi. Şöyle ben sayda gireceğim abi. 3 tane var. 3 tane içeride.
Hadi be.
Şöyle gelişine bir bomba.
Şimdi ama gel.
Abi birini öldürdük. Öbürü bizi öldürdü ya. Nice, güzel. Ulan ölmüyor lan adam. Ölümsüzlüğümü buldum birader. Allah Allah. Bak aga şöyle yapıyorum. Şöyle atıyorum. Ölüyorlar. Bu kadar basit. Geliyorum. Oni Phantom.
B B B.
Hemen şöyle tekrardan Zed'in sen ne yapıyorsun birader? Bu olmadı işte. Böyle de ölürsünüz.
İşte bunlarla uğraşıyor.
Harbiden bunlarla uğraşıyoruz. Yarım saattir adamı haritada geziyoruz ya. Jet burada. Aa.
Arkalamaya çalışacağım ya.
Uy, ne güzel patladı ya. Oğlum o neydi? Mükemmel patlamadı mı? Bak adam burada. Helal lan size. GG easy peasy.
Hadi bakalım dostlar. Bir gel, bir gel şuraya, bir gel.
C yok gibi kanka.
A yok attı. A oyun. A oyun A. Alın bu oyunu.
Kanka el bitti amına.
Abla kameraya götün çıkıyor.
Ne yavaş.
Tamam.
60 birim 30 euro. Beyler.
Sana yakın sana.
Tamam. Hadi iki tane daha.
Euro 30.
Bir düşman kaldı.
Heaven alt heaven helal helal.
Onu da yanlışlıkla vurdum ha. <laughs>
Ya ben duvarı B'ye atmayayım. B oynamıyor beyler adam.
Kanka double door at veya C'ye at.
Atmazsan oynar işte kanka.
<laughs> Ananı sikim.
Hayır hayır.
Hadi gel bakalım.
Sıradaki gelsin.
<laughs> Info verecek yine o.
B'ye kurdular.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Bu okey.
Bekle, bekle, bekle.
Ne görecekler ki? Orada.
Böyle.
Ayakta kalan son oyun.
Sağ.
Bravo.
Nice.
Ne görecekler ki?
Hadi Jet. Allah Allah. Adam ölmüyor ya. Ne oluyor oğlum?
Tertemiz.
Oha ya. <laughs> 2 saattir ne sıkıyorum ben. <laughs> Çıldıracağım. Tamam. O sova drone'unu attı.
Yerini öğrenecek kanka.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyun.
İkisi de solda.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Tamam. Ya sen ne yapıyorsun birader? Sova bence sağda ama yine de sen bilirsin diyecektim.
Ayakta kalan son oyun.
Özür diliyorum.
Ya Allah belanı vermesin.
Ya oğlum adam
Kanka orada zorlamayın.
Ne görecekler ki?
Şöyle bir girelim. Tamam. Entry'mizi yaptık.
AP.
Piklemesene ona. Canım yok zaten.
Ya gaza geldi ama.
40 vurdum.
Benim adım bomba, soyadım ölüm la.
Ya sen çok akıllısın he. <laughs>
Bir yere.
Gözlerini kapat.
Şöyle bir girelim. Hepiniz mi buradasınız ya?
2B.
Şöyle bir gireceğim ya. Umurumda değil Brimstone'un nerede olduğu. Aferin Brimstone. Ananı avradını. Bu ne ara çıktı ya?
Abo.
Aga, aga ne yaptın aga?
Ne?
Aynen biz kazanmayacak diyerek.
Kazanmayacak diyoruz. <laughs> Götünü yırtıyor kazanmak için, kazanamıyor. <laughs> Sofa ne amına koyayım. Hadi gel bakalım.
Bir düşman kaldı.
Nice. Hadi öbürü. Öbürü nerede? Nice. İşte böyle alırlar. Burada.
Spike A'da düştü.
Oy Sage, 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 Sage.
Ayakta kalan son oyun.
Hepsini ipe diziyor Sage.
Mol reportlayın.
GG. Oha bitmiyor. Hayırdır? Kazanacağız mı yoksa? <laughs> So funny guys. Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır.
Savunucular kazandı.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Reportlayın şunu.